Günaydın muhtar.
Günaydın doktor, günaydın. Ne o sen muayenehaneden burnunu çıkarmazdın ya.
Pek fazla hasta yoktu. Ben de geleyim bir Fikret'i muayene edeyim dedim. Burada mı?
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Sağ olasın. Fikret lan. Fikret.
He.
Gel bir gel, gel. Bak doktor senin muayeneye gelmiş.
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk.
İyiyim ben. Zahmet etmeyeydin, ne gerek vardı?
Buna ben karar veririm. Geç şöyle. Nasıl? Bir şeyler hatırlamaya başladın mı?
İyi, iyi, daha iyi. Yavaş yavaş hatırlıyorum.
Sabit dur. Ne hissettin?
Ne hissettin? Ne hissedeceğim ya? A- acıyor.
Güzel.
İyi, iyi maşallah maşallah değil mi?
Evet, aç bakalım gözünü. Dur bakalım.
Ha. Gözde kanlanma var.
Allah Allah, hani bakayım. He, şuradaki mi?
Dur. Bak şurada tam burna yakın yerde.
He, ne o, kötü bir şey mi o?
Bilemiyorum. Gel. Dur. Şuraya bak bakayım. Sabit dur. Göz bebeklerinde kayma var.
Nasıl kayma var ya göz...
Nasıl, nereye kayma var?
Sağa sola kayıyor.
Kayınca ne oluyor doktor?
Bilemiyorum.
Nasıl bilemiyorsun ya?
Aç bakalım ağzını. Çıkar dilini. Sabit dur. Dili şişmiş bir de çok kötü soğan kokuyor.
Aa, he.
Ne yaptın? Bütün mü yuttun soğanı?
He.
E, ne oldu şimdi? Göz kaydı, dil şişti filan. Nedir durum?
Bilemiyorum.
Nasıl bilemiyorsun? Sen doktorsun, sen bileceksin. Ben mi bileceğim? Ne yapacaksan söyle, ne lazımsa yapalım.
E madem böyle diyorsun muhtar, Fikret, seni bir müddet misafir edeceğiz. Bizde kalacaksın.
Nasıl sizinle kalacağım?
Sağlık ocağında.
Ya ne gerek var ki?
Otur. Ona ben karar veririm. Ukalalık yapma. Ben bu vicdan azabını sonra taşıyamam muhtar.
E, tamam değil mi doktor? Doktor ne diyorsa onu yap oğlum. Allah. E, şey, ama bizim sağlık ocağında oda var mıydı?
Yok. Ee, benim evde bir tane boş oda var. Orada kalacak.
İyi, tamam. E, ben Gülten'e haber vereyim de bir yatak, yorgan, yastık, pijama bir şeyler ayarlasın.
Kolay gelsin doktor.
Ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum doktor. Çok.
Lojmanda doktorun evinde rahat edemem diyordum. Bak nasıl rahatmış gördün mü?
Ya baba bütün gün yatacak mıyım ben böyle ya?
Aa yatacaksın. Doktor kalkabilirsin demeden kalkmak yok.
Ulan doktor, ulan doktor.
Şşt! Doktorun sözünden çıkmak yok. Evet, hadi bakalım. Hasta ziyareti kısa olur. Herkes dışarı.
Ay tekrar görebilecek miyiz hemşire hanım?
Yani fazla uzun olmazsa doktor günde bir kere görebilirsiniz dedi. Ama sadece ailesi ziyaretine gelebilirmiş. Yani başka kimse göremez dedi doktor.
E ne yapalım hadi.
Ben de sizi uğurlayayım.
Güzel hamleydi doktor Şeker. Ama ekmeğe yağ sürdün haberin yok.
Doktor. Doktor.
Ayşe.
Benim doktor. Kumru hemşire.
Kumru. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya dışarıda kurtlar oluyordu da uyuyamadım ben.
Ben bir şey duymuyorum.
Ya çok yakından geliyordu sesleri. Ya köye inerlerse?
İnmezler canım. Yani inemezler. İnşallah inmezler.
Ya inerlerse?
Ya Kumru ne yapayım? Elime taş alıp kurtları mı kovalayayım?
Ben diyorum ki yani acaba bu gece burada sizle mi uyusam?
Olmaz.
Ya ne var canım, şuraya kıvrılır uyurum yani.
Bırak yorganı.
Ya hiç rahatsız etmem vallahi bak.
Ya olur mu öyle şey? Bir erkek bir kadın aynı yatakta yatarsa ne olur?
Ya ne olacak ki, arkamı döner uyurum.
Neme lazım? Ne gerek var?
Aşk olsun yani.
Olmasın. A- aşk falan olmasın.
Ne oluyor?
Eyvah. Çık git.
Ya ne oluyor?
Gel buraya.
Ya, ya!
Gir. Gir, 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 gir. Ses çıkarma.
Doktor?
Ayşe, ben de seni bekliyordum.
Allah Allah. Böyle donpaça beni mi bekliyor?
Kusura bakma, biraz uyku mamuruyum. Fark etmemişim. Ne haber?
Fikret uyuyor değil mi?
Uyuyor, uyuyor odasında.
Ben de sana teşekkür etmeye geldim. Vallahi ne iyi akıl ettin doktor. Yani onu buraya getirdin, ben de böylelikle birkaç gün rahat nefes alıp düşünmeye fırsat bulabileceğim. Ya sen iyi misin?
Sonrası ne olacak bu işin?
Bilmem.
Ne olacak bu işin sonu Ayşe? Eninde sonunda gerçeği Fikret'e söylemek zorundasın.
Biliyorum.
Doktor uyanık mısın?
Fikret, beni burada görmesin.
Saklan. Dur. Orası olmaz. Niye? Ya bilmiyor musun? Filmlerde önce dolaba bakarlar. Gel. Gir şuraya. Gir. Uyuyorum. Sabah gel.
Doktor!
Ne var Fikret?
Kiminle konuşuyordun bakayım sen?
Hiç kimseyle.
Nasıl kimseyle? Işık açık mı uyuyorsun sen doktor?
Sana ne?
Nasıl sahne? Ben Ayşe'nin sesini duydum da o yüzden geldim buraya.
Ha sen şeyi diyorsun. Kendi kendime konuşuyordum. Arada yaparım.
Ya insan kendi kendine konuşur mu doktor? Abo.
Selam.
Ya kusura kalmayın ben Ayşe'nin sesini duyunca...
Önemli değil.
Kumru hadi. Çıkabilirsin.
Tamam ama kurtlar tekrar olursa gelirim gece yanınıza söyleyeyim. Sabaha kadar birlikte yatarız.
Hadi Kumru.
Ya doktor niye gönderdin o zaman ben giderdim.
Önemli değil Fikret. Hadi yatağına.
Kusura kalma ben Ayşe'nin sesini duyunca ben de bileyim senin kumruyla haşna fişne de az değilsin sen ha.
Hadi Fikret. Hadi. Açıklayabilirim. Göründüğü gibi değil. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Şşş. Bence hiç kendini yorma doktor. Sen git bir sabaha kadar düşün. Ondan sonra açıklamak için tek bir şansın olacak. Çekil. Sabaha derede bekliyorum seni, tamam?
Hadi şimdi uyu uyuyabilirsen. Hadi bakalım.